Sen de telefonunu evin içinde ya da orada burada sürekli kaybedenlerdensen bu şekilde telefonunu bulabiliriz. Hadi gelin bakalım nasıl yapıyoruz. Evet, bu uygulama için App Store'a giriş yapıyoruz ve arama kısmına Anti-Lost yazıyoruz. En üstte çıkıyor zaten. Uygulamanın ikonu bu şekilde, sarı bir tane el var böyle. İndiriyorsunuz ve açıyorsunuz. Bakın direkt alkış kısmı çıktı. Alkış kısmındayken bunu aktif ederseniz tuşları kilitleyin mesela. Alkış yaptığınız zaman bu şekilde alarm çalacak. Bakın burada böyle bir mod var. Bu modda WTMP diye geçiyor. Eğer ki bunu aktif ederseniz daha sonradan tuşları kilitlediniz. Sizin haberiniz olmadan birisi gelip telefonunuza girmeye çalıştı. Buradan parolayı yanlış girdi falan. Çıktı. Daha sonra siz geldiniz, telefonu açtınız ve bakın burada raporlara giriyorsunuz. Bu kişi kimin girdiğini böyle giriyorsunuz. Bu arada bunlara bakmak için 30 saniyelik şöyle videoları izleyeceksiniz. Daha sonradan video bittikten sonra buradan telefonunuza kimin girmek istediğini görebilirsiniz. Bir diğeri ise Anti-Thief. Bunu da açtığınız zaman şu anda telefon sabit bir yerde değil. Bunu böyle bir yere koyuyorsunuz. Daha sonradan açıyorsunuz. Bakın şu an açıldı. Tuşları kilitledim. Tuvalete gittiniz, bir yere gittiniz. Eğer ki telefonunuza biri hamle yaparsa alarm çalacaktır. En son olarak da ayarlar kısmından sound yerinden buradan alarm seslerini değiştirebilirsiniz. Bunu beğeneceğini düşündüğüm bir arkadaşına göndermeyi unutma. Bu tarz videoların devamı için de beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.